Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Spore'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bayağıdır gelmiyordu. Yine gelsin bakalım dedim. Ha, seçiyoruz buradan. Şuydu değil mi? Oyna. Güzel oyun ya. Neden bayağıdır çekmedim bilmiyorum. Şu an internet yok. Canım sıkıldı. Bari çekeyim video dedim. Telefonları kesmişler. Düşmanlar yenileniyor mu? Aha. Onlar ne lan? Bunlar bizden mi? Bize çok benziyorlar. Kaçmayın. Kaç param var? 20. Para kasmak lazım. Charge. Niye charge yapamıyorum ya? Neyse. Bir. Lan ben canlarına bakmadım. Bunların canı uçukmuş lan. Neyse, o iki vuruşta canını indiriyor. Ben bir vuruş. Tamam, ben aldım. Çabuk can dolduracağız. Ye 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 ye. Orada ağız verdim. 3 ısırıyor. Benim üstümdeki ne yapıyor falan hiçbir bilgim yok. Yanımız doldu değil mi? Doldu. Dur yemeni ye. Bakayım. Tüh. Aa, kuş yuvası. Daha büyük kanat alıp buraya çıkabiliriz. Şurada bir yuva var. Sus lan! Şu yuvayı ben daha önce bir bakmışım. Uğramışım ama. Ha, bu onlarmış. Ne yapıyorsun? 15 canım var. Sizin hepinizin 15 canı var. Ha, kaçıyorlar. Ben uçuyorum. Siz de yürüyorsunuz. Charge, aha. Ha, oraya saldıracak sandım ben, korktum. Charge özelliği yok ya. Evet, aha, bir şey oldu. Ne oluyor? Şuna bak ya. Ağzımız çok güzel olmuş. Tam kuş gibi. Ha, beynimiz büyüyor. Daha akıllı olduk. Artık salak değiliz, geri zekalıyız. <laughs> Ha pek. Aa, sürümüze birilerini ekleyebiliyoruz. Güzel, gel. Seni ekleyeyim mi sürüme? Dur dur, kızma. Dur abi. Neyse gel. Benim de canım artık 15 oldu. Hayırdır sana? Ha, bu ölmedi. Ha, gitti. Gel bir can versin bana. Kükreme F1'di galiba değil mi? Evet. Alfa 19. Küçüklerin canı 8. Ha, 8. Dur önce şu baby'ye dalacağım. Bakalım alfaları bize dalacak mı? Annesi buymuş demek. Lan yürü. Çok yavaşsın. Şu bebeği bir öldürelim. Tamam, bebek gitti. Seni de öldürelim bakalım. Bakayım. Ya böyle kaçarsın. Ne oldu lan? Gel lan buraya, buraya gel buraya. Korktun mu? Ha? Tamam. Tamam. Yemek yemeden önce niye o hareketi yapıyorsun ya? Alfaları şurada. Hangisi alfa bu? Korkmuş bizden. Her canlı bir gün ölümü tadacaktır alfa dubla. Bir de sinirliymiş. Senin yaptığın gider, benim hoşuma gider lan. Alfa dubla. Dubla diye isim mi olur ya? Allah belanı versin. Tamam, ne verdi? Ayak verdi. Aha, sen de mi sinirlendin? Aa, gel bakayım. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Alfa dubla. Bugün çok öğüt verdim ya. Öl artık be. Allah'a şükür. Sen ne verdin? Aa, kanat verdi. İyi. 3 guide. O guide. Guide çok iyi. Tamam, bunları öldürmüşüz. Şurada da bir yuva var. Bir bakalım. Ne alalım.
Gel. Ben seni öldüreyim. Sen sonuncusun galiba türünde. Şöyle yumurta alalım, daha edelim. Biraz daha bir para biriktireyim. Şimdi sürüme bir arkadaşımı eklemek istiyorum. Bizden Kaan 2. Hepsinin ismi Kaan 2. Evet, canımız çoğaldı galiba. Sonradan bir daha çıkmasın bunlar. Tamamdır. Oo, çok büyükmüş. Lan çiftleştemedim ben. Ne meraklıymışsınız ya. Ben seni sürüme katacaktım. Neyse. Hadi yumurtla bakalım. Bunun adı neydi ki? Neymiş onun adı? Kaan 2'ymiş onun adı da. Bu Kaan 5. Tamam şimdi. Bizdeki ayaklar bunlar. Sprint, Charge, Speed. Aynılarının daha iyilerini veriyor. Görüntümü değiştirmeyi düşünmüyorum. Şimdi ağız olarak Bite Sting veriyor. Bu Charge da veriyor. Ayrıca Bite'ı level 3. Şunu yolluyoruz. Bunu gömüyoruz. Öy, iğrenç. Kanat. Kaç istiyor? 75. Bunu satsam kaç veriyor? Adamsın. Vay çok iyi. Biraz daha şöyle yukarı mı koysak? Tamam çok iyi oldu ya. Böyle nasıl? Olmadı ya. En iyisi ilk haliydi. Evet şöyle. Tamamdır. Ben şuradan bir şeker açayım. Bu arada gece çekiyorum he. Oruçluysanız kusura bakmayın.
Aa, taşınıyorlar. Ulan dakikada bir taşınıyorsunuz be. Geçen de göç etmemişler miydi bunlar? Etmişlerdi galiba. Hatırlamıyorum. Hadi büyü arkadaşım. Ağzımız çok iğrenç yalnız. Okey. Hadi. Büyü çabuk büyü. Hadi. Gidelim. Oha onlar ne? Ananı. Oo, sinirliler. Yalnız nasıl bir bacak macak. Ha, ne oldu? Ne kaçıyorsun? Buraya gel lan. Ha, yalnız çok çok iyi lan bunların tipleri falan. Ben bunları çok beğendim. Gel ben sizin ağzınıza sıçacağım. Gel buraya gel. Ya ben de diyorum niye şey yapamıyoruz ya. Charge yap şuna ya. Ha yaptım. Charge yap. Yok yapamadım. Charge'ı ben niye yapamıyorum ya? Çok yakınsın dedi. Bak bu da dalıyor. Canım çok çok azaldı. Oo kaç. Aha. Yeni şey geldi. Gel gel gel. Çabuk ya. Yeni kanatlarımız güzelmiş. Ye bakayım çabuk ye. Ben onların amına koyacağım. Ye ye ye. Yesene şunu. Bunlar da mı sinirli? Siz de mi sinirlisiniz? Fazla sinir iyi değildir bak yine diyorum. Neredesiniz siz lan pantiler, pentiler. Neyse gittiler. Biz evimize doğru yola çıkalım. Şöyle. <clears throat> Bu şekilde yardıracağız. O ne lan? Yemek ye. Tiplere bak. Üzüldü lan tiplere bak deyince. Ben daha sürüme birini ekleyeceğim ya. Oo, oha! Canı 40. Bir de benden kaçıyor. Seni sürüme ekleyebilir miyim?
Oha, hepsi birden yapıyorlar. Aa, çok az. Aa, bunlarla yapamıyoruz. Oha, bunlar hip hop dansı yapıyorlar. Alfalarımın canı 50. Siz neredesiniz ya? Tamam. Yakınız birbirimize. Şimdilik kusura bakmayın. Aa, bizimkiler. Aa, zaten dip dibeymişiz. Oha, bu ne? Lan dur, onu bir alsaydım. Direkt. Ben size grup toplayıp geleceğim. Bekleyin. Charge 2. Sing 1. Kuyruk verdi. Sprint veriyormuş. Sen ne veriyorsun? Göz verdi. Nasıl bir şey? Güzel bir şey mi? O nasıl bir göz ya? Oğlum bu yeni bölgedekiler çok büyük yaratıklar bak. 32 canı. Oo, sinirli bir de. Bana mı sinirleniyorsun lan? Bekle, ben sürüme birini ekleyip geliyorum. Çok da kişilermiş. Gel. Ekledim mi? Ekledim. Evet. Gel bakalım şimdi. Aa, bunlar daha iyiymiş. Şunu bir al. Speed veriyor bir tane. Kuş lan bunlar. Aha, uçtu. Lan yanlış. Oo, hepsi birden dalıyor. Sen ona dal, ben buna dalayım. Öleyim deme, seni döverim bak. Benim 9 canım kaldı. Lan o öldürdü bile. Gerçi ikimiz ona dalıyoruz. Yardım et, yardım et. Aferin. Ye etimden ye hadi. Hak ettin.
Hadi. Şunu alalım. Bunlar bitti mi? Oha. Abi bu kenarlarda çok iyi yaratıklar var da. Şunlardan birini grubuma eklesem. O ne lan? Health veriyor. Oha. Sinirlenmeyin kardeşler. Bunlar sinirli ya. Bite 5 veriyor. Yo. Şurada da bir tane var. Ya. Ya ne? Ne? Kaçıyorsun, ne oldu? Şerefsiz. Atar yapıyor bize. Kükreme bitmeseydi sana da küklerdim bir tane. 40 canı ya. 40 olmasaydı. Benden yüksek uçmayacaksın. Yasak bundan sonra. Gel. Oha. Çok güçlüler. Kaç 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 kaç. Öldüm. Kaçamadım. Benim takım arkadaşım da öldü mü şimdi? Tekrar yumurtadan mı çıkıyor? Ha, iyi ölmemiş. Siz kimsiniz? Aa. Abi siz çok güçlüsünüz. Bunları geç. Kükreyeceğim şimdi, yine kaçacak. Ha bak. Alfalarını gördüm az önce. 32 canı var. Bebeklerinin 13 canı var. Nereye uçtu o? Dal dal git ona dal. 9 canı kaldı. Evet. Vuruyorum.